Yüzündeki gülümseme kadar beni bu hayatta hiçbir şey mutlu etmedi.
Abi ben o tokamı çok seviyorum. Saklar mısınız dedi. Tokaya baktım, direkt cebime koydum.
Yani orada çaresizce dururken onunla konuşuyoruz, yüzünü görüyoruz ama çıkaramıyoruz. O çaresizlik, ben hiç inanmadım dedi buradan çıkacağıma. Anne ile çocuk aynı enkazdaysa çok farklı duygular içerisinde oluyorsunuz.
Hayatım boyunca gökyüzünü ben bu kadar güzel gördüğüm bir anı hiç hatırlamıyorum.
Bir göçük altından ses geldiğini söylediler. Oraya yöneldik. Oradan bir dinleme yaptık. Dinleme sonucunda iki farklı ses aldık. Bir anne sesi, bir çocuk sesi. Konuştuğumuzda ikisinin de yan yana olduğunu anladık. Özel eğitimli bir kardeşimizdi. Onun korkularını yenmek çok zor oldu. 12 saat uğraştık onu çıkarabilmek için. 10 saatte onun yanındaydık. Sadece 2 saat onu oradan çıkarabilmek için, bize doğru gelmesi için ikna etmekle uğraştık. Annesinin üstündeydi. Yani annesi ona siper olmuş. Hani onu çıkarmadan annesini çıkaramıyorduk. Çıkaramazdık. İlk önce çocuğu çıkarmak zorundaydık. Çıkarttık. Sonra annesini de aldık. İkisinin de sağlık durumları çok iyiydi.
O bulunduğumuz enkaz geniş yayılımlı 6 katlı bir binanın içerisindeydi. İçeriden alınan ses de bir anne ve küçük çocuğunun, erkek çocuğunun olduğu haberini aldık. Ulaştık, eninde sonunda biz oraya ulaştık. Ulaştığımız alanda bizim hareketimiz şöyleydi. Yukarıdan giriyoruz, aşağı doğru bu şekilde eğimli bir şekilde iniyoruz. Ve bulundukları alan öyle bir alan ki odanın içerisinde anne ve çocuğunu hayatta tutan şey dolaplarıydı. Girilmesi çok çok zor olan bir binaydı. Çok yüksek bir çaba, en son kendimi elimde eldivenle o tahtayı kırmak için yumruklarken buldum. Enkazın altında kaç saat durduğumuzu hatırlamıyorum. En son çıktığımızda şöyle bir baktık, güneş doğmuş dedik.
Enkaza girdik. Aşağıda hayatımda bir daha kullanmak istemediğim o soruyu sorduk. Sesimi duyan var mı? Bu soru çok zor bir soru. Soruyu sorduğumuzda aldığımız ses, diyorum ya, çok bizi enerjik hissettirdi. Ufak bir kızın ben buradayım abi demesi bizim bütün enerjimizi. Kızımızın adını sorduk. Betül dedi. Depremin 43. saatinde ona hiç kimseye, bu enkazda hiç kimseye yapmadığım bir şeyi yaptım. Onu oradan çıkaracağıma dair söz verdim. Yaklaşık bir 3-3,5 saat sonrasında Betül'e ulaştık. Betül'ün serumunu taktık. Çıktığında onu bir alkışlatmak istedik. Çok güçlü bir kızdı. 8 yaşında olmasına rağmen dünyanın en güçlü kızıydı. Çıktı, herkes alkışladı onu. O alkış sesini duyunca yüzündeki gülümseme kadar beni bu hayatta hiçbir şey mutlu etmedi.
Bina toplam 6 katlı bir bina. İlk 3 katı çökmüş, son 3 katı yamuk bir şekilde yan binaya tutunarak ayakta kalabilmiş. Güvenli olmayan bir binaydı. Canla başla toplam 7 saatlik bir çalışmanın sonucunda kız çocuğumuzu kurtarabildik. Ya görseniz öyle bir gülüşü vardı ki size anlatamam. Betül, seni çıkaracağız. Söz veriyoruz sana. Sana söz veriyoruz. Seni çıkaracağız.
Dedik. Tamam abi peki dedi. Ama senden sadece tek istediğim sabırlı olman, direnmen, beklemen, yerinden hiçbir şekilde kıpırdamaman dedik. Tamam abi ben bekliyorum dedi. Saçından tokasını aldık. Pembe bir tokası vardı. İlk kurduğu cümle şuydu. Abi ben o tokamı çok seviyorum. Saklar mısınız dedi. Tokaya baktım, direkt cebime koydum. Ambulansın içerisinde aldık. Hastaneye nakledeceğiz. Dedim Betül tokam bende bak yanımda görüyor musun dedim. Abi ben o tokamı çok seviyorum. Takabilir misin saçıma dedi. Söz veriyorum. Hastaneye gidelim. İlk muayenen yapılsın takacağım. Peki dedim. Sen tokanı, pembe tokanı çok seviyormuşsun. Onu öğrendik babandan, biliyor musun? Evet, pembe tokanı şimdi babana verdik. Baban sana hastanede tekrar getirecek pembe tokanı. Tamam.
Enkazda yaşayanla iletişime geçerek ona umut vermeye başlıyoruz. Umut verirken aynı zamanda durumunun nasıl olduğunu, kaç yaşında olduğunu, kimlerle olduğunu, genel durumu hakkında bilgi alıyoruz. Ona gelecek hakkında planlar yapıyoruz ki umut bağlasın, hayat enerjisi yükselsin.
Dedim. Orada ümit vermek, muhabbet etmek dahi hastaya bizim için bir moral oluyor. Biraz geciktik ama serumunun gitmesi gerekiyordu o yüzden.
Vallahi ben geciktim, siz geciktiniz.
Ya ana.
Yok yok yok.
Ana bak şimdi üstünü de örteceğiz. Sen bize içli köfte yapacak mısın?
Bitti. Ben ters döneceğim
Yaparım inşallah.
Tamam.
bir saniye.
Sana seni kurtaracağımızı söylemiştim.
Allah razı olsun. Ben inanıyordum zaten.
Canım benim hallettik, az bir şey kaldı. Bizim asıl amacımız hastaya moral vermek, hastanın kurtarılacağına dair inancını kuvvetlendirip güç kuvvet kazanmasını sağlamak en azından. Hem de sıvı giderken en azından hastayı sürekli kontrol etmek. Çok yoruluyoruz. 10 saat enkazın altında kaldığımız durumlar oluyor. Çok cebelleşiyoruz, çok uğraşıyoruz, insanüstü bir çaba gösteriyoruz, çok yoruluyoruz. Ama bu işin sonunda çıkardığınız kişinin yüzünüze bir nebze gülümsemesi, size olan o minneti, teşekkürünü ifade edebilmesi bizim tüm yorgunluğumuzu alıp götürüyor. Bizim için bizi dinlendiren en büyük nokta aslında bu. Yüzümüze gülümsemesi, bize güzel bir cümle kurması ya da minnetini bize tarif etmesi, bize tamamen tüm yorgunluğumuzu geçiriyor. Yani o gün biz mesela o enkazdan küçük kız çocuğumuzu çıkardığımızda sabah olmuştu. Gece girdik, sabah çıkardık. Geldikten sonra inanın uyuyamadık. Ya o tüm yorgunluğumuzun geçtiğini hissettik. Oturup dinlenmeye başladık.
Işığı görebiliyor musun dedim. Işığı gördüğünü söyledi. Işığı gördüm dedikten sonra sesi tok geliyordu. Herhangi bir sıkışmasının olup olmadığını sorduk. Ondan bize yemek yapmasını istedik. Ona misafir olacağımızı söyledik. O da tabii seve seve bizi kabul edeceğini söyledi. Korku doluydu. O da bir anneydi. O da kızını soruyordu. Kızını merak ediyordu. Yaklaşık bir 6 saat sonra hastayla ilk fiziksel temasımız gerçekleşti. Hemen sıvı ihtiyaçlarını karşılayacak serumlarımızı taktık. Başında bekledik. Yukarı geldiğimizde gökyüzünü gördüğünde orada çok duygulu anlar yaşadık. O da çok şükür etti, biz de çok şükür ettik.
Enkazda 100 saat geçirilmiş.
Yaklaşık bir 6 saat sonra hastayla ilk fiziksel temasımız gerçekleşti. Hemen sıvı ihtiyaçlarını karşılayacak serumlarımızı taktık. Başında bekledik. Yukarı geldiğimizde gökyüzünü gördüğünde orada çok duygulu anlar yaşadık. O da çok şükür etti, biz de çok şükür ettik. Yaklaşık bir 6 saat sonra hastayla ilk fiziksel temasımız gerçekleşti. Hemen sıvı ihtiyaçlarını karşılayacak serumlarımızı taktık. Başında bekledik. Yukarı geldiğimizde gökyüzünü gördüğünde orada çok duygulu anlar yaşadık. O da çok şükür etti, biz de çok şükür ettik.
Çıkaracağımız hendeğin ucuna getirdik. Sonrasında anacığım bak artık gökyüzünü görebiliyorsun dedik. <laughs> Yine gece girdik. Sabah olmuştu biz çıkaracağımız zaman, geldiğimiz zaman. Gökyüzünü gördüğü anda Allah'ım çok şükür sana dedi. Bize baktı. O esnada elimi tuttu. Benim için mesleki anlamda çok tatmin verici bir olaydı. Yani anlatamam.
Yüzümdeki gülümseme kadar beni bu hayatta hiçbir şey mutlu etmedi.
Abi ben o tokamı çok seviyorum. Saklar mısınız dedi. Tokaya baktım, direkt cebime koydum.